Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün haşhaşlı hira tatlısı yapacağız. Öncelikle şerbetini yapmakla başlayalım. iki bardak şeker, iki bardak sıcak su. Özellikle sıcak su diyorum çünkü şerbeti kaynatmadığımız için sıcak su kullanıyorum. Daha çabuk erisin diyerekten. Bir tane portakalın kabuğunu içine hamuruna rendeledim. Suyunu da sıktım, şerbetine boşalttım. Sizlerle hamurunu yapmaya başlayalım. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. Hamur yoğurma kabımın içine. yüz yirmi beş gram erittiğimiz tereyağı da ilave ediyoruz yoğurma kabımıza. Yarım bardak su bardağıyla yoğurt, bir tane yumurta ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. İstediğiniz şekilde ölçüyü çoğaltıp azaltabilirsiniz. Hangi bardağı kullanırsanız hepsini o ölçüyle yapın. Bir bardak un, bir bardak imrik ilave ettik kabımıza. Bir tane vanilya ekliyoruz. Bir tane kabartma tozu boşaltıyoruz üzerine. Bir tatlı kaşığı haşhaşımızı da boşaltıyoruz. İyice, iyice spatula ile karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzu özleştirene kadar karıştırıyoruz. Spatula ile karıştırıyoruz. Hamuru özleştirdikten sonra, birbirine yedirdikten sonra sonrasında elimizle biraz da yoğuruyoruz. Hamurun kendine gelmesi için iyice yoğurmamız lazım. Birbirine özleştiriyoruz iyice hepsini, bütün malzemeleri. Ele yapışmıyor. Çok güzel bir hamur, yumuşacık, insanı yormayan bir hamur. beş dakika kadar hamuru yoğuruyoruz. Ondan sonrasında şöyle söyleyeyim, bir püf noktası: pişireceğiniz tepsinizi margarin veya tereyağla yağlayın. Sıvı yağla değil. Özellikle ben margarinle yağladım ki ne? Tereyağı çünkü yanınca biraz fazla ağır kokuyor. Onun için margarinle yağladım. Tavsiyem size margarinle yağlamanız. Sonrasında güzel top top yapıp misketten büyük, cevizden küçük imre beliyorum toplarımı. Güzelce tepsiye diziyorum.
Hamurum bitene kadar aynı işlemi devam ediyorum. Hamurum bittikten sonra, tepside olduktan sonra yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, fırınların ısısı farklı oluyor. Kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırından çıkarttığım anda sıcak sıcak tepsiyi üzerine soğuk şerbeti ilave ediyorum. Şerbeti hepsinin üzerine gelecek şekilde yavaş yavaş döküyorum. Tamamen döktükten sonra tepsiyle ağzını kapatıyorum. Pişen tatlıyı iki saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra şerbetini tamamen çekmiş olarak göreceksiniz. Çok yumuşak, böyle lezzetli, şahane bir tatlı. Misafirlerinize ikram edin, ailenize ikram edin. Çok severek yiyeceklerdir. Kaymakla da ikram edebilirsiniz. Benim elimde dondurma vardı. Dondurmayla il-, e, servis yaptım. Sade de çok lezzetli. Başka hiçbir şeye gerek yok aslında. Ama ben elimde dondurma olduğu için servisi dondurmayla yaptım. Tatlı çok şahane oldu çünkü. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Bu arada zili de açmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim.